Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte peynirli açma tarifini vereceğim. Hazırsanız geçelim tarifimize. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. İlk önce yoğurma kabımıza bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket Hindistan maya, bir yumurta akı sarısını üzerine süreceğiz ve güzelce karıştıralım. Mayamızı aktif hale getirelim. Mayamızı aktif hale getirdikten sonra bu aşamadan sonra altı buçuk su bardağı unumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Bardak ölçüm iki yüz milim. Yumurtanın büyüklüğüne göre, unun kalitesine göre değişiklik sağlayabilir. Kontrollü eklemekte fayda var. Ve tam da beni buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz üzere abone olmak tamamen ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerlidir. Evet, güzelce karıştırmaya devam edelim. Bu aşamadan sonra artık elimizle hamurumuzu toparlayalım ve güzelce yoğuralım. Evet, hamurumuzu güzelce yoğurduk. Üzerine streç filmle kapatalım ve yarım saat mayalandırmaya bırakalım. Üzerini bir bez kapatarak. Evet, hamurumuz yarım saatin sonunda çok güzel bir şekilde mayalandı. Yoğurma kabımızda güzelce havasını alalım. Tezgahımıza hafif un serpelim. Tek beze halinde hamurumuzu açalım. Merdane yardımıyla güzelce hamurumuzu açalım. Çok kalın olmayacak şekilde, çok da ince olmayacak şekilde açalım.
Hamurumuzu güzelce açtık. Ben iç harcı olarak peynir, maydanoz kullandım. Siz dilerseniz istediğiniz malzemeyle yapabilirsiniz. Şu şekilde her yerine gelecek şekilde serpelim. İç harcımızı koyduktan sonra güzelce saralım şu şekilde. Rulo halinde olacak şekilde saralım. Güzelce sardıktan sonra ikiye bölelim ve daha sonra dilim şeklinde olacak şekilde keselim. Şu şekilde. Çok kolay, herkesin yapabileceği bir açma tarifi. Hepsini güzelce kestikten sonra önceden yağlı kağıdı koyduğumuz tepsimize güzelce dizelim. Tepsimize dizdikten sonra başlamadan sonra önceden ayırdığımız yumurta sarımızı güzelce sürelim. Yumurtamızı sürdükten sonra ay çekirdekleri ile süsleyelim. Bu şekilde koyalım. Daha sonra üzerine bastıralım.
Üzerine bastırdıktan sonra yarım saat tepside mayalandıralım. Evet, tepsi mayalamasını yaptı. Çok güzel bir şekilde mayalandılar. Önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Evet, açmalarımız fırından çıktı. Çok güzel kızardılar. Umarım denersiniz ve daha güzellerini yaparsınız diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.